İslam Memiş açıkladı. Altındaki düşüşün nedeni belli oldu. Altın fiyatları yeni haftaya düşüşle başladı. Bunun sebebini altın piyasası uzmanı İslam Memiş, katıldığı canlı yayında açıkladı. İslam Memiş, takip ettikleri bant aralığının gram altında 4400-4500 lira, ons altında ise 3305-3368 dolar aralığında dalgalanmaya devam edeceğini tahmin ettiklerini söyledi. Geçen hafta Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole toplantısında faiz indirimi sinyali verdiğini hatırlatan Memiş, bu açıklama sonrası dolar karşısındaki bütün varlıklarda hızlı bir yükseliş yaşandığını anlattı. Piyasaların biraz daha oyalanacak gibi durduğunu belirten Memiş, hem yurt içi hem de yurt dışı piyasalarda önemli bir veri akışı olmaması nedeniyle sakin bir haftada kapanış beklediklerini dile getirdi. Bununla birlikte, Orta Doğu'daki gelişmelerin ve Rusya-Ukrayna tarafındaki barış görüşmelerinin önemli olduğunu vurgulayarak, bu gelişmelerin piyasalarda dalgalı bir seyir nedeni olabileceğini, ancak bu hafta itibarıyla sakin bir kapanış beklediklerini sözlerine ekledi. İslam Memiş borsada geçen hafta kırılan rekorun devam edeceği görüşünde. Kur korumalı mevduattan çıkanların borsaya yöneleceğini belirten İslam Memiş, şunları söyledi. Endeks vadeli yükselişler kaçınılmaz olacak. Uzun vadeli borsada yükseliş beklentimiz devam ediyor. Biraz daha kar satışı olabilir. Ocaktan bu yana en çok ne kazandırdı? İslam Memiş, Ocak ayından bu yana en çok kazandıran emtiayı da açıkladı. 2025 yılının yıldızının gümüş olduğunu belirten İslam Memiş, yıl sonuna kadar da bunun süreceğini belirtip şu rakamları paylaştı. Ocaktan bu yana ons altın %28,5, ons gümüş %34,6 getiri sağladı.